Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz bugün böyle benim evimin ön bahçesinde hmm, acem halısı çiçeğimi göstereceğim sizlere. Canım kardeşlerime söz vermiştim. Ee, sizler için videosunu çekeceğim diye. Ee, canım takipçilerim, e, tam videosunu çekecektim. Burası benim evimin ön bahçesi. Arka bahçeye aldım. Orada masamda rahat rahat videosunu çekeyim diye. O anda yağmur başladı. Ee, biliyorsunuz ki e, yağmurlu biraz kapalı havalar, havalarda acem halılarını kendilerini, çiçeklerini kapatırlar. Ee, yağmur da başladığı için videosunu çekememiştim. iki üç gündür de e, Bursa'da yağmurluydu. Zaman zaman yağmurlar yağdı. Ee, yine arka bahçemde kaldı iki üç gün. Biliyorsunuz arka bahçem e, çok az güneş alıyor benim ve e, arka bahçemde yetişme, yetişmesi için acem halısı uygun değil. Arka bahçemde çiçeklerini açmıyorlar canım takipçilerim acem halıları. Yani çok az açıyor. Şimdi bugün biraz güneş açtı. Buraya tekrardan bahçeye çıkardım. Ön bahçeye çıkardım. Güneşe aldım. Ee, biraz açmalarını bekledim. Ee, tabii ki yarın öbür gün olsa daha çok açacaklar. Ee, burada güneş de bol açıyor ama arka bahçemde açmıyor canım takipçilerim. Şu anda da arka bahçemden getirdim. İnşallah işte videosunu çekiyorum. Ee, birkaç gün sonra açacak ama arkadaşlara söz verdiğim için erkenden videosunu çekmek istedim. Ee, Acem halılarının bakım hakkında da konuşacağız. Üretimini göstermemizi istediler. Şimdi bundan kesip kesip nasıl üretim yapıyoruz onu da göstereceğim. Ama tabii ki bakın burada da e, lilyumlarımın arasında muhteşem güzellikte kadife çiçeğim var. <laughs> Gülüm var ama geçecek artık. E, çok seviyorum. Zaman zaman işte böyle çiçeklerimin arasında birer gül e, serpiştiriyorum. Güzel oluyor. E, burada da galam var, açacak. Bu pembe gala ama muhteşem bir şey canım takipçilerim. Burada da hemen acem halımın yanında e, böyle şeylerimiz var, lilyumlarımız var. Onlar da çok güzel olacaklar kısmetse. Hepsi açacaklar. Tüplerini hazırladılar. Muhtemelen bu kaptakiler e, şeyler canım takipçilerim. Yani e, ilk yılları açacakların ilk yılları hep böyle birer tüp açıyorlar ilk yılları. Ondan sonra seneye bunları renklerine göre ayıracağız. Büyük saksıları ekeceğiz. Ha, bu yanlarda da var canım takipçilerim. Bakar mısınız? Bir sürü lilyumlar var. Acem halısının videosunu çekiyoruz ama şöyle bir lilyumlarını da göstereyim tekrardan. Buradakilerin hepsinin e, tüpleri hazır. Yavaş yavaş açacaklar canım takipçilerim. Burada da yine e, turuncu gülümüz açmaya hazırlanıyor. Arkada begonvilimiz var. Limonumuz var burada canım takipçilerim. Bakar mısınız, bunlar açacak olan lilyumlar, tüpleri hazır. Ee, açacak ama bakın burada da daha yeni yeni e, filizlenmeye, yeni yeni topraktan çıkmaya çalışan lilyumlarım var. Bunlar da yaklaşık diğerlerinden iki ay sonra açacaklar. Şimdi acem halımıza dönelim arkadaşlar. Ay bakın, bakın acem halımızdan önce de şunu göstereyim. Bakın canım takipçilerim, biliyorsunuz ki bunlara böyle gül çelikleri yapmıştık. Bakın muhteşem açacaklar. Allah nasip kısmet ederse bunlar da açacaklar canım takipçilerim. O yaptığımız çelikler tomurcuk yapmaya başladı. Şimdi acem halımız hakkında konuşalım. Canım takipçilerim, anlattığım gibi acem halıları tam gün güneşte olmayı seviyorlar. Tam gün güneşte çok verimli açıyorlar. Bakın bir saat oldu. Arka bahçemden geçirdim bu tarafa, hemen açmaya başladılar. Eğer bunu birkaç gün daha burada tam gün güneşte bekletip videosunu çekseydim bütün üstü e, kaplanmış olacaktı. Ama bir takipçime söz verdim. E, acem halısını çekeceğim diye. Onun için bugün böyle acele acele bunun videosunu çekiyorum. Çiçeği az var üzerinde ama sorun değil. Allah nasip kısmet ederse burada açmış çiçeklerimizin videosunu çekerken bunun üzerinde bolca çiçekliyken tekrardan çekeriz. Bakın şimdi böyle acem halımız e, uzun geniş bir saksının içinde. Bunu geçen yıl e, böyle çeliklerden ekmiştik. Videosunu da paylaşmıştım e, sizlere. Şimdi canım e, kardeşim rica etti. Acem halısından nasıl ekip çoğaltabiliriz, nasıl kesebiliriz diye. Şimdi ben böyle makasımı aldım yanıma canım takipçilerim. Burada da saksım var boş. Ee, tabi dar uzun saksılardan olsaydı mesela böyle uzun saksılara ekerseniz çok daha güzel olur. Benim şimdi burada hazırda bu e, gül saksım var. Daha önce gül vardı bunda. Şimdi göstermek için buna ekeceğim ama daha sonra köklendiklerinde değiştirebiliriz. Çünkü benim de bu saksılara güller için ihtiyacım oluyor. Ama göstermek için şimdi canım takipçilerim mesela bakın bir tane kestik. Böyle bir dal kestik. Bunu böyle bırakalım.
Bakın böyle bir tane daha kestik. Şimdi bunları kestik. Kestiğim, kestiğimiz yer burası. Şöyle burası da kestiğimiz yeri böyle içine doğru gömdük. Tamam, ektik. Yalnız şurasından şöyle buradan ektik canım takipçilerim. Kestiğimiz yeri buraya toprağın içine gömdük. Şimdi yalnız şurasında tekrardan bastırdık. Burasına böyle toprak koyduk. Burası tekrar köklenecek. Şu aralardan köklenecek ve buralardan hep acem halısı filizleri çıkacak ve çoğalacak. Bakın takip, takipçilerim, şimdi bu da upuzun bir acem halısı. Kestik. Onu da şöyle böyle kestik. Elimizle oyuk açtık. Kapattık. Şimdi uzun bir böyle uzun bir çelik olduğuna göre şurasından böyle tuttuk. Bastırdık. Böyle toprağına gömdük. Hatta bir tane daha yapalım. Şöyle bu tarafında toprağın içine gömdük. Şimdi canım takipçilerim, hem buradan köklenecek, hem buradan köklenecek, hem de buradan köklenecek. E, toprağa her değdiği yerden acem halıları kökleniyorlar. Şimdi üç dal kesmiştik. O diğerini de ekelim. Ektik. Allah nasip kısmet ederse e, çok güzel olacaklar. E, hatta bir iki tane daha alalım mı? Ama şimdi göstermek için e, ektiğime göre yeterli bu kadar canım takipçilerim. Allah nasip kısmet ederse on beş yirmi gün içinde bunların hepsi köklenecek ve buralarından yeni yeni böyle uzayan dallar çıkaracaklar. Muhteşem acem halısı olacak. E, yani aynı bunu, bunu şimdi nasıl ektik? Geçen yılda bunu böyle ekmiştik. Bu da bir yıllık acem halımız. Allah nasip kısmet ederse bir yıl sonra da bu ekmiş olduğumuz acem halımız o, o duruma gelecek. Şimdi can suyunu da verelim. Acem halımızın e, ekimini yaptık. Bakımı da zaten çok güzel, çok kolay dedik. İhtiyaçları nelerdir? Tam gün güneş severler. E, şöyle ki hani e, öğlenden sonra güneş alan bahçelerde de tutabilirsiniz. Sabah güneşi bolca alan bahçede de yetişebilir. Burada tam gün güneşli olduğu için de her gün e, azar azar suluyorum. Eğer yarı gölgedeyse iki günde bir sularsınız. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.